Guillermo ve Orçun'un programları var. Gene bugün mesaileri var. Dün akşam bizi yazlık eve götürdüler. Buradan yaklaşık 60-70 kilometre uzaklıkta orada kaldık. Güzel bir akşam geçirdik. Etrafı dolaştık vesaire. Yemek yedik hep beraber çocuklarla şu bu. Şimdi tekrar Barcelona'ya geldik çünkü onların toplantıları var. Ve bizi yine tramvaya bırakacaklar. Dün yarım kalan yürüyüşümüzü Hülya ile bugün tamamlayacağız inşallah.
Ha dur, daha belli değil diyor. I suppose diyor. Wait a minute diyor.
Ha, daha belli değil.
Probably yes.
Belli değil mi?
Belli değil.
He. Yine bugün 20.000 adımı bulduk galiba Hülya ile epey yürüdük. Şimdi Orçunlarla buluştuk. Guillermo birkaç yeri aradım diyor ve yarın belki Sagrada Familia'ya gitmek gibi durumumuz var. Ücretsiz bize özel bir geziymiş gibi. Bir de Picasso Müzesi'ni vaat etti Guillermo ama bunlar olursa bugünün güzel sürprizlerinden biriydi. Oysa asıl yarın Guillermo'nun yaş günü. Bizim ona bir şeyler almamız lazımken o bize çok güzel bir hediye vermiş olacak eğer gerçekleşirse. Demin şey de söylüyor Guillermo. Ben dedim hani buraya az geliyorsun galiba dedim. Orçun'la daha çok geldim. Hani ben yaşadığımdan beri buraya o kadar gelmedim. Orçun'la daha çok buraya geldik dedi.
Ben de 3 ayda 3 kere falan geldim zaten.
İşte Orçun da bize diyor. Siz benden daha çok geldiniz buraya diye. Bilen biriyle dolaşmaya başlayınca bizim için de çok daha anlamlı oldu. Çünkü Hülya'yla pek çok yerin adını koyamıyorduk. Burası neresi, neredeyiz falan filan diye. Ama şimdi Guillermo ve Orçun sayesinde çok güzel yerlerden geçiyoruz. Yani dolaştığımız ama bir türlü dönemediğimiz, giremediğimiz sokaklar.
Esto era un colegio.
Burası bir ilkokulmuş.
Esto aquí es un colegio y aquí una iglesia. Y los niños fueron a almorzar.
Kilisesi var. Çocuklar dışarıda böyle yemek yerlerken
Cuando se metieron en la clase,
içeri girmişler derse. Buralar bomba patlamaya başlamış bir anda. Sivil savaş zamanında.
no murió nadie, fue un milagro.
Kimse, hiçbir çocuk ölmemiş. Bunda böyle mucizevi bir şey olduğunu, dini mucize olduğunu düşünüyorlar. O yüzden burası böyle bir şey var.
Puerta de servicio sin hacer cola y con audioguía, como mínimo.
Sin hacer cola.
Sin hacer cola.
Sıra falan beklemiyoruz. Direkt önden giriyormuşuz.
Az evvel Guillermo telefon görüşmelerini bitirdi ve yarınki Sagrada Familia ve Picasso Müzesi'ne girişimiz onaylandı. Ücretsiz gireceğiz. Protokolden gireceğiz. Bu bizim burada yaşayabileceğimiz en güzel şeylerden biriydi. Bugün de 20.000 adımın altına düşmedik. Yani epey yürüdük. Tabanlarımız böyle alev alev yanıyor. Ama son gelen haberle gerçekten o kadar mutlu olduk ki belki de İspanya turumuzda, Barcelona turumuzdaki en anlamlı gün olacak yarın. Hem iki tane müzeyi gezeceğiz hem de akşam Guillermo'nun yaş günü var. Sabaha kadar parti yapacağız falan filan dedi. Bilmiyorum ama Guillermo'nun böyle burada işte belediye başkanlarıyla, milletvekilleriyle, hani onun bürokratik çevresi sayesinde hem yarın bu geziyi yapacağız hem de sanıyorum o kişilerle de akşam Guillermo'nun yaş gününde buluşacağız. Değişik bir gün olacak yarın da bizim için. O halde şimdi videoyu kapatabilirim. Bu durumda yarın görüşmek üzere. Lütfen bu arada kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın, hoşça kalın. Günaydın. Hakikaten ben kötü bir tatilciyim. Yat uyu değil mi? Gene ne kalkıyorsun 6.30'da? Tabii erken kalkınca yapacak bir şeyler bulmak gerekiyor. Kimseyi uyandırmadan. Evde alarm kurulu olduğu için dışarı çıkamıyorum. Ben dedim sabah duşumu alayım. Duş aldım, hazırlandım. Böyle ilginç bir kanun varmış İspanya'da, onu bilmiyorum. Böyle bir evi işgal edip orada kalabiliyormuşsun falan. Şimdi Orçun anlattı, tekrar sorarım ona. Herkesin uyanmasını bekliyorum. Belki şimdi bir kahve koyarım.
Evleri işgal edip kalıyorlar ya.
Ya işgal edenler hem evsizler hem de bunu bir sektör haline getirmişler. Mesela insanlar çok mahkemelerle uğraşıyorsun ya 3 yıl 5 yıl bilmem ne falan filan çıkartmak için.
Aha.
Bazı insanlar sektör haline getirmiş. Evi işgal ediyor. Ev sahibinden para istiyor. Bana para verirsen çıkarım. Şu kadar para verirsen çıkarım diye. Öyle öyle şey. Çeteler oluşmuş <laughs> yani. Saçmalığın daniskası. Yani o süreçler çok uzun işte. 3 yıl beklemiş kadın evi boşaltmak için. Demek ki tapusunu gösterince işe yaramamış yani. Ve herkesin bunu normal karşılaması çok garibime gidiyor burada.
Öyle bir kanun yok.
Evet, mahkemelerde uğraşıyormuşsun.
Polis çıkartamıyor.
Evet.
Müthiş bir ayrıcalık. Yani bu kadar kalabalığı pas geçip direkt içeri girecek olmak. O yüzden Guillermo'ya teşekkür ediyoruz. Peki bu ayrıcalığı nasıl elde ettik?
Guillermo bir telefonla birilerini aradı. Hemen geçeceğiz inşallah. Bilmiyorum ben.
Ama hani Guillermo'nun ne etkisi var?
Buranın Şehir Kraliyet Sanat Akademisi'nin ortağı Guillermo. Oranın başkanı da çok yakın arkadaşı. O başkan da buranın bütün Katalonya bölgesi sanatla, sepetle ilgili her şeyinden sorumlu yani. Organizasyonlar bilmem ne. Büyük ihtimalle bir telefonla o da halletti.
Şimdi bir rehberimizin olması çok iyi. Aynı zamanda Orçun bize Türkçe'ye çeviriyor. Burada girişte hemen anlattığı Gaudi işte bu ilk kuleyi yaptıktan sonra 1838'de başlamış.
Gözüküyor. En yukarıdaki inşaat.
Ve sonra ilk kuleyi yaptıktan sonra tramvay çarpmış ona ve tramvayın çarpmasıyla ölmüş. Maket üzerinde de sarı yerlerin yapılacağını, 2026'ya kadar kulelerin tamamlanacağını söyledi. Ama ön cephede bir tane ağaç görünümlü bir girişi var. Fakat o girişin önünde şu arkamdaki evler duruyor. Ve şu anda bir polemik konusuymuş. Yani bizim evlerimiz legaldir, onları yıkamazsınız diye maketteki ön bölüm yapılamayabilir. Ama yapılabilirdi.
Fantastik bir turdu, çok güzeldi. Bilen birileri dolaşmak, Orçun'un bize tercüme etmesi. Ve tabii ki böyle gerçekten sıra beklemeden, hani bir sürü insan, arkadaşımız şey demişti, giremezsiniz o kadar kalabalık ki, çok büyük güzel bir hediye oldu bu bize. Şimdi eve döneceğiz mecburen. Çünkü Guillermo'nun doğum günüyle ilgili hazırlıklar var. Bugünü burada en azından gezi kısmını kesiyoruz. Bundan sonrası biraz eğlence olacak. Picasso Müzesi ne oldu diyeceksiniz ama Sagrada'da çok fazla dolaşınca vakit kalmadı. Çünkü dediğim gibi akşam doğum günü partisi var. Dolayısıyla şimdi eve geçiyoruz. Alışveriş yapılacak. Akşam için de hazırlanacağız artık. Belki biraz dinleniriz evde, bir şeyler yer. Daha henüz böyle ayağımızı suya sokmadık. Havuza gireriz. Ondan sonra da hazırlanıp akşam yine Barcelona merkeze ineceğiz. Biraz dinlendik, iyi oldu yemekten sonra. Guillermo burada akşam oturma düzenini ayarladı. Gideceğimiz yerde kraliyet bir şeysi. Şimdi ben onları tam bilmiyorum. O İspanyolca söylüyor. Eski bir yapı, tarihi bir yapı ve orada işte terasında bir güzel yemek yenecek. Ondan sonra alt kata ya da iki alt kata inecek. Orada da işte tatlı şu bu falan servis derken parti başlayacak. Bir de böyle dress code varmış. Beyaz veya siyah giymeniz gerekiyor. Hülya siyah giydi. Ben de beyazlarımı çektim. Aslında bir taraftan da şanslıyız çünkü burada hani bu müzik başladı zaten. Burada bir festival varmış ve bu festival akşamı da burada çok eğlence olacakmış. Dolayısıyla gece evde olsaydık uyuyamazdık, rahatsız olurduk dedi. İyi oldu denk gelmesi diye. Bakalım. Birazdan yola çıkacağız ve tekrar Barcelona'ya gideceğiz. Şu arkamdaki bina Kraliyet Sanatçıları Birliği gibi bir bina. Orada buluşacağız. Daha doğrusu biz geldik ama bize 8'e kadar serbest zaman. Biraz gezelim dedik Hülya'yla. Hem de böyle ufak tefek burada görmek istediğimiz yerler var. Bir yerde kahve içeriz ve akşam 8'de kendimizi hazırlarız.
I don't quite know how to say how I still don't
Yine normalde giremeyeceğimiz bir yerdeyiz şu anda. Çok acayip. <laughs> Yani değil mi? Normalde böyle herhangi birinin ofisine girip oturamazsın yani. Ki normalde buranın evet yani normalde belki terasa da çıkamazsın. Yani böyle özel alanlar ya bunlar. Bu Kraliyet Sanatçıları Birliği için. Ama çok güzel.
Forget to hear it all. It's far to get too old.
Kim gelecek?
Krem de la krem.
Şimdi müzik çaldığı için anlatamayacağım. Yani devam edemiyorum. <laughs> Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Lütfen kendinize çok iyi bakın. Saatli kalın, hoşça kalın.
Bueno, oye, que estoy muy contento de que estéis todos aquí en mi cumpleaños. Que tenía muchas ganas de celebrarlo para poder estar ante todos mis amigos. Bueno, o una parte, una queda una por ahí, pero solamente estáis los mejores. Pequeñísima, de mis 5.000 contactos solamente sois 50. Los mejores hoy, lo que os tocaba. Tocaba estar vosotros aquí, ¿vale? Y tenía que ser 50 porque son 50 años, yo soy así. Por lo tanto, que muchas gracias por estar aquí, que estoy muy contento, que os quiero mucho, sí, te quiero mucho. ¡Mua, mua, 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 mua! ¡Hala! Besos a todos. ¡Mua!